Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars'ta çift hesaplaşma kasıyoruz. Aynen arkadaş olmaya çalışıyorum hepsiyle. Arkadaş olalım mı kardeş? Şurada biri var arkadaş. Nasıl? Nasıl oluyor? Hoş benim üstüme atlarsa kafayı yer. Aa, aa. Ver. Onları bana ver. Salak ya. Keser miyim? Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. İki dakika bekle. Aa, ne yapıyorsun amına? Gel gel. Aa! Kardeşim ne yapıyorsun? Bekle orada. Ya ama ya ne yapayım? Şansım yok ya. Eksi mi? Oh, oh çok şükür eksi yemedim. Sıfır yedim. Ne arttı ne azaldı. Arkadaş olayım. Bahri Azeriyim gel. Biraz can kasabilirsin. Hayır. Son anda taşıdım seni. Sekiz yük olduk. Oha. Bir de dokuz level'ım. Uf, hoppa. Bizimki mi kesiyor onları? Aa, öldüm. Ah. Özür dilerim Bahri. Aa kaç. Sıçtık. Öldük. Ne yapıyorsun ya? Vurmak yerine kaçsaydın almıştık. Bu arada yirmi üç rank da yapıyoruz. Güzel bir edit videosu yapmaya karar verdim arkadaşlar. Edit yapmaya çalışacağım vallahi. Vallahi edit yapacağım ben. Yani yapabilirsem yapacağım. Ben daha dokuz yaşlı çocuğum.
Ha kaka Spike. Kaka. Hayır. Hem de on bir seviye level. Dur dur, Dilan Polat nasıl yakalandı ama arkadaşlar. Yani yeni haberim olmayadı arkadaşlar. Dilan Polat yani bunun bir şey olmalıydı cezası. Bunun bir cezası olmalıydı lan. Hayır kaç. Bas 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 bas. Ne yaptım ben? Oy. Uf uf. Bas bir tane daha. Aa, uf nasıl oynadım ama. Nasıl oynadım arkadaşlar? Yeme onu. Tek yersin onda. Yapabilirsem yapacağım. Ama İnşallah alabilirim. Dur dur dur, can kasamadım. Bahri taşır mısın beni? Hayır. Hayır. Oğlum o kadar iyi oynadım ki. Ama Bahri taşıyabilirdi ya. Bu arada yirmi üç rank da oluyor. İnşallah yirmi beş de yaparız. Bundan sonra biliyor musunuz onu yapmaya çalışacağım. Güzel bir edit yapmaya çalışacağım. Bu videodan sonra. Oo, otuz üç kalmış lan şarjım. otuz üç şarj yani çok az. Dur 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 Bahri gitme. Benim bir de bir tane mermi tutturmam gerekiyor. Dur. İkinizle de baş ederim ben. Sıkıştın sen mesela. Kardeş ne dersen axı neynirəm axı? Hayır. Hayır. Dur yardım et. Ah. Hep sıkıntım biliyorsunuz mu ne arkadaşlar? Ulti sıkıntısı. Ultiyi basamıyorum. İyisin Basri Bahri misi. Al. Çok iyi. Değme değme. Koy yerine çağıramayayım seni.
İyisin Bahri. Tamam. Bak bak ölecek bak şimdi. Hayır. Hayır. Uf. Koy yerine. Gel kesek ya artık bunu bak. Orada sıkıştın ya sen. Kesecekler seni orada. Ama taşıdım ya ben bunu. Bu kadar getirdik. Vallahi bu turdan sonra e, videoyu kapatayım, yedi dakika oldu bile. Bu ne ki ya? Ha, anladım ne olduğunu. Karalayacağım Basri'yi bir dakika. Bir saniye kanka Bahri, şunu almam gerekiyor. Leon geliyor. Ağzına sıçayım lan. Lan neden seviyorum dakikada? Bahri aksın boşa gitti bence. Öldün lan Bahri. Of iyi. Of iyi oynayıştı. Hayır hayır hayır. Hayır dur dur, hasar veriyor bana. Kim hasar vermiyor ki? Yeter Bahri. Yeter lan, otuz altı kupa oha. Bay bay arkadaşlar. Bir dakikada da bir maç bitirme rekorunu kırdık. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bye.